Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu çok güzel çıtı pıtı çeyizlik yelek modelini anlatacağım. Dilerseniz bebek örgülerinde de kullanabileceğiniz çok güzel çıtı pıtı bir model. Şimdi modelin anlatımına hemen başlayalım arkadaşlar. Ben şişlerime bir miktar modeli anlatabileceğim kadar ilmeğimi attım. Biraz da lastik ördüm. Şimdi hemen modelimize, örneğimize başlayalım. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Arka yüzde bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Ters olarak örelim sıra sonuna kadar. Bütün ilmeklerimi ters olarak sıra sonuna kadar örüyorum. Ters olarak sıra sonuna kadar ördüm. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Ön yüzde ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir ilmek doladım. 1, 2, 3 ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir ilmek doladım. Bir düz ördüm. Bir ilmek doladım. 3 ilmeğimi düz olarak örüyorum. 2, 3. Bir ilmek doluyorum. Bir düz örüyorum. Bir ilmek doluyorum. 3 ilmeğimi düz olarak örüyorum. 1, 2, 3. Bir ilmek doladım. Bir düz ördüm. Kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Bu şekilde. Arka yüze geçiyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Arka yüzde bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Attığımız ilmeklerimiz de dahil olmak üzere tüm ilmeklerimizi ters olarak sıra sonuna kadar örelim.
Sıramızın sonuna kadar ters olarak ördük. Şimdi modelimizin yine ön yüzündeyiz. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. 1, 2 ilmeğimi düz olarak ördüm. 3 tane ilmeğimiz vardı burada. Bu 3 ilmeğimizin 2 ilmeğini geriye alıyorum. Şu üçüncü ilmeğimi ön tarafa alıp üçünü birlikte örüyorum. Üçünü birlikte bu şekilde ördüm. 1, 2, 3 ilmeğimi düz olarak ördüm. Bu 3 ilmeğimin arkadaki ilmeği yönünü değiştiriyorum. Öne alıyorum. Şöyle ön tarafa aldım ve üçünü birlikte örüyorum. Üçünü birlikte ördüm. Yani üçünü kesiyorum, böyle birlikte örüyorum. Düz olarak örüyoruz. 3 ilmeğimi düz örüyorum. 1, 2, 3. Şimdi yine önümdeki 3 ilmeğin şöyle 3. ilmeği öne alıp şöyle ön tarafa alıyorum ilmeğimi ve üçünü birden düz olarak örüyorum. Şöyle burada kesmiş oluyoruz. Üçünü birden ördüm. Kalan ilmeklerimi düz olarak ördüm ve sıra sonuna geldim. Bu şekilde. Modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzde yine ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar ters olarak örelim. Örneğimin ön yüzündeyim. İlk modelimizi kurmuş olduk. Şimdi ikinci modele geçelim. Daha düzgün görünebilmesi için. Şöyle ilk ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmeğimi düz ördüm. Bir ilmek doladım. 1, 2, 3 ilmeğimi düz ördüm. Bir ilmek doladım. Bir düz örüyorum. Bir ilmek doluyorum. 3 ilmeğimi düz örüyorum. 1, 2, 3 ilmeğimi düz ördüm. Bir ilmek doladım. Bir düz ördüm, bir doladım. 3 ilmeğimi düz örüyorum.
3. Bir ilmek doladım. Kalan ilmeklerimi düz olarak sıra sonuna kadar ördüm. Bu şekilde. Arka yüze geldim. Arka yüzde ilmeklerimi ters olarak sıra sonuna kadar örüyorum. Sıramın sonuna geldim ve örgümün yine ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2 ilmeğimi düz olarak ördüm. Şimdi yine sondaki ilmeğimi iki ilmeğimin önüne alarak üçünü birlikte örüyorum. Düz olarak. Bu şekilde 1, 2, 3 ilmeğimi düz ördüm. Burada 3 ilmeğimin şöyle sondaki ilmeği öne alıyorum ve üçünü birlikte düz olarak örüyorum. 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. Yine ilmeklerimin şöyle sondaki ilmeği öne alıyorum ve üçünü birden düz olarak örüyorum. 1, 2, 3 ilmeğimi düz olarak ördüm. Sıranın sonuna geldim. İkinci kurulumumuzu da yapmış oldum bu şekilde. Şimdi arka yüze geçtim. Arka yüzde bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Ön yüze geldim. İki tane modelimizi kurmuş olduk. Burada şu şekilde tam olarak kamerada Görünmesi açısından şöyle tutayım. Tam olarak görükmüyor ışıktan. Bu şekilde modelimizi böyle kurarak devam edip gidiyoruz. Şimdi üçüncü model kurulumuna başlayacağız. Burada yine tekrardan ilmeklerimizi atacağız. Modelimiz iki sıradan oluşuyor aslında. Arka yüzlerde de düz olarak geldiğimizde 4 sıradan oluşmuş oluyor. İlk sırada ilmek atıyoruz. Diğer ön sırada da kesimini yapıyoruz. Modelimiz bu şekilde devam edip gidiyor. Angora iple de yaptım. Çok harika çeyizlik yeleklerde kullanabileceğiniz çok güzel çıtı pıtı bir model oldu. Bunu da bebek örgülerinde kullanabileceğiniz bir örgü ipiyle yaptım. Yeleklerde, hırkalarda kullanılabilecek güzel çıtı pıtı bir model oldu. Bu şekilde angora iple de harika bir model arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup zil butonuna basarsanız yeni gelecek olan videolarımdan haberdar olursunuz. Yorumlarınızla desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.